Evet, şimdi yatak odasının tam baca kısmındayım. Burada doğa bizi karşılıyor. El salla. Burası baca kısmı arkadaşlar. Adanın tam ortasına çıkıyor. Su altından. Dodi, fok var mıydı fok? Buradan giriliyor. Buradan içeri giriliyor. Doğanın olduğu kısma. Yatak odasının baca kısmı. Çeşme'nin meşhur yatak odası. Yatak odasındayız. Çeşme'nin en ünlü dalış noktası. Burayı bu kadar ünlü yapan şeylerden bir tanesi yatak odası dediğimiz dalış noktasının mağaraya sahip olması. Bu küçük adanın çok güzel bir mağarası var. Buraya neden yatak odası deniliyor? İki tane rivayet var. Bunlardan bir tanesi fokların burada görüldüğü ve söylenene göre genelde burada çiftleştikleri. Onlar çiftleştiği için burayı yatak odası olarak adlandırıyorlar. Diğer bir rivayet de yatak odasının bir tane baca deliği var suyun üstünde kalan. Oradan vuran ışık hüzmesi mağarada bulunan kum alana düşüyor ve orayı loş bir ortama çeviriyor. Aynı yatak odasına benzer bir ortama çeviriyor. O yüzden yatak odası deniyor buraya. Yatak odası gerçekten de Çeşme'nin belki en güzel dalış noktalarından bir tanesi. Hatta Türkiye'de sayılı olabilecek bir dalış noktalarından bir tanesi. Şu anda da zaten yatak odasındayız. Şu an tam olarak yatak odası bacasının içinde duruyorum. Size onu göstereyim. Burası baca. Çıkılan yer. Mağaranın giriş kısmı burası. İçeride kumluk bir alan var. Sağ taraftan da tekrar başka bir çıkıştan geri çıkılıyor. Mağaranın iki tane deliği var aslında. Bir tanesinden biz giriş yapıyoruz genelde. Diğerinden çıkış yapıyoruz. Giriş yaptığımız yerin karşısında Ayşe Hatun dediğimiz bir tane heykelimiz var. Bu heykeli Erdinç Hoca zamanında koymuş oraya. Balıklar gelip orada saklanabiliyorlar. Onlar için bir resif oluyor. Bu heykelin altında da Antik Mısır'dan kalan çapalar, Osmanlı'da kullanılan çapalar bizi karşılıyor.
Kumluk bir alanın sağından devam ettiğimizde bacanın deliğine geliyoruz. Yüzeye baktığınızda bacanın deliği zaten gözüküyor. Ekibi eğer hava şartları müsaitse yukarıya çıkartıyoruz. Baca deliğinden birazcık burada goy goy yapıyoruz. Biraz muhabbet ediyoruz. Diğer delikten dalışa devam ediyoruz.
Sanki evet.
Benziyor mu buraya?
Bura daha geniş, daha büyük tabii ama benziyor. Bir de şey,
Şeyde miydi o?
Fethiye'de galiba.
Fethiye'de. Aa yok, dalamadık, çok rüzgarlıydı.
Ben daldım. Çok daha geniş ama şey, burada daha net konsept daha iyi.
Şu anda adanın en üst kısmındayım. Adaya çıktım. Şu karşıda gördüğümüz büyük ada. Orası Sakız Adası. Yani burası Kara Ada. Haritada geçen ismi Kara Ada. Ama burada zaten yatak odasının bulunduğu adadayım.
Bu dalış noktasının adı yatak odası. Bizim buraya yatak odası dememizin sebebi burası bir fok mağarası. Burada fokların çiftleştiği düşünüldüğü için yatak odası diyoruz buraya. Bazen de fok görebiliyoruz ama popülasyonları bu bölgede çok az olduğu için pek göremiyoruz. 4 yazan yerdeyiz. Tam altımız 4 metre. Ada solumuzda kalacak şekilde dalışa başlayacağız. Bu ilk 50-100 metre çok canlıdır. Burada ahtapotlar ve benzeri şeyleri görürüz zaten. Ardından bir kemer gelecek. Kemerin altına indiğimizde büyük ihtimal orada bir karagöz sürüsü görürüz. Ondan hemen altına indiğimizde de bir tane Osmanlı çapası bizi karşılayacak. Yine ada solumuzda kalmaya devam edecek şekilde geldiğimizde mağaranın ilk girişini göreceğiz. Biz buraya mağara diyoruz ama aslında bu bir kovuk dalışı. Mağara standartlarına uymuyor. Hemen mağaranın ağzında bir özelliklere ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü orası altı kum olduğu için hemen kum kalkabiliyor. İçeri girdiğimizde de feneriniz varsa kullanabilirsiniz. Hemen içeride bir tane heykel var. O heykeli biz koyduk ama altındaki amforalar gerçek amfora. Ardından adanın ortasında bir delikten yukarı çıkacağız. Konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Hemen şurada gördüğünüz delik. Ondan sonra tekrar geri alacağız. Ve hemen altımızda başka bir solucan deliğinden çıkacağız. Ancak oradan çıkarken dalganın vurmasından dolayı böyle güm güm ses hissedebilirsiniz. Ardından hala ada solumuzda kalıyor. Bir 18 metre yapacağız barakuda taşı ve yüz barları gönderip geri geleceğiz. Var mı sorunuz?
Yok, teşekkür ederim.
Haydi dalış.
Rica ederim.
<laughs>